Hızlı, uzun menzilli, sportif hatlara sahip ama geniş hacimli bir elektrikli otomobil arıyorsanız Polestar dört ilginizi çekebilir. Volvo'nun elektrikli otomobil markası Polestar'ın tasarım, performans ve teknolojiyi bir araya getiren kupe S U V formundaki modeli Polestar dört, şık ve aerodinamik bir tasarıma sahip. Arka camının olmamasıyla dikkat çeken model, arka cam yerine bir kamera sistemi ve dijital dikiz aynası kullanılarak daha fazla iç alan sunuyor. İç mekanda İskandinav minimalizmi ve premium malzemeler öne çıkıyor. beş yüz altmış kilometreye kadar W L T P menzili sunan otomobil, çift motorlu versiyonunda beş yüz kırk dört beygir gücü ve altı yüz seksen altı Newton metre tork ile sıfırdan saatte yüz kilometre hıza sadece üç nokta sekiz saniyede çıkabiliyor. Gelişmiş otonom sürüş özellikleri ve güvenlik sistemleriyle donatılan Polestar dördün teknolojik iç mekanında Google'ın Android otomotiv işletim sistemiyle entegre on beş nokta dört inçlik bir bilgi eğlence ekranı, on nokta iki inçlik dijital gösterge paneli ve on dört nokta yedi inçlik head-up display bulunuyor. dört yüz yirmi altı litrelik arka bagajı bulunan Polestar dört, Almanya'da yaklaşık altmış bin eurodan başlayan fiyatlarla satılıyor. Sizce bu model ülkemizde talep görür mü ve Türkiye fiyatı kaç lira olmalı?